Erkeklerine gelecek olan mesajları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu gibi ilk önce kadınlar ile başlamak istiyorum yorumlarıma. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım Yay burcu kadınlarının ve Yay burcu erkeklerinin bu haftaki potansiyel enerjisi nasıl olacakmış, kartlarım nasıl bir uyarı verecek hep birlikte göreceğiz. Yay burcu kadınları Ekim ayının ikinci haftasında potansiyel enerjiniz, kariyer yaşantınız, aşk hayatınız nasıl ilerliyor, nasıl bir enerjide olacaksınız? Arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, aileniz ve akrabalarınızla olan iletişimleriniz nasıl gerçekleşecekmiş, nasıl bir uyarıda sizi bekliyormuş? Hep birlikte göreceğiz Sayın Yay burcu kadınları için Ekim'in ikinci haftasında. Yay burcu kadınlarının ikinci haftası biraz açılmama, açılmamak üzere kartlar böyle yapışmış yine birbirlerine. İnanılmaz derecede nem var. Benim de saçım başım bozuldu. Yağmur bekliyor İzmir. Bu yüzden e, inanılmaz derecede bir nem var. E, maalesef ki biz daha bulunduğumuz yerde yağış alamadık. Yağış alamadığımız için böyle yağan yerlerdeki enerjiler bize geliyor. Biz de böyle kasvetli bir şekilde bekliyoruz bir an önce bereketin İzmir'e de gelmesini. Evet Sayın Yay burcu kadınları, Ekim'in ikinci haftasına giriş yaparken o sağlık problemleriyle ilgili olan e, sıkıntınız, yorgunluklarınız, başlamak eylemleri içerisinde e, yorulduğunuz anlarda ya artık tamam pes ediyorum, yapmayacağım, uğraşmayacağım bu işle, artık üzerine gitmeyeceğim dediğiniz olaylar sanki gündeminize geliyor ve siz neden vazgeçiyorum ya, neden savaşmıyorum, neden bu mücadeleyi vermiyorum, neden bu e, durumda ben sessiz kalıyorum, niçin e, kendimi geri plana çekeceğim ki, madem başladım devamını getireceğim diye, diyerek hayatınıza yeniden böyle bir start veren bir yay burcu kadınından bahsediyor kartlar. Ekim'in ikinci haftası itibariyle. Ekim'in ikinci haftasında yay burcu kadınları inanılmaz derecede e, enerjinizi hayatınızdaki olumsuz giden olayları düzeltmek hususunda harcıyorsunuz. İşte o vazgeçilmişliklerinizden bahsettim ya biraz önce. O vazgeçtiğiniz olayların üzerine gitmek, değiştirebilmek, o enerjiyi olumlu yönde e, hayatınızda e, yer etmesi için olumlu yönde e, çabaladığınız bir Ekim'in ikinci haftası sizi beklemekte.
Kötü giden bir ilişkiniz var ise erkek arkadaşınızla, hayatınızda bulunan adamla el ele veriyorsunuz bu hafta ve bu problemleri büyük bir ihtimalle hayatınızdaki bulunan adam ile aşacaksınız ve bu adam size bu konuda destek olacakmış. Her ne problem, her ne sorun var ise bu sorunların problemi bu erkekle çözülecekmiş. Bu adam her kim ise hayatınızda sizi mutlu kılan, sizi e, güldüren, size pozitif enerji yükleyen bu insan kim ise bu insanla ilgili yeni bir e, enerji akımı değil ama toparlanma sürecinde bu adamın desteğini inanılmaz derecede hissedeceğiniz Ekim'in ikinci haftası sizi beklemekte Sayın Yay burcu kadınları. Yay burcu kadınlarının şöyle de bir problemi var. Hayatınızdaki bulunan adam kim ise akrabalarınızın ya da dostlarınızın eleştirileriyle birlikte biraz aranıza mesafe konulmasının sebebi aslında akrabalarınızın ya da ailenizin, arkadaşlarınızın ilişkiniz hakkında yorum yapmasından kaynaklanan sebebiyetlerden dolayı olumsuz giden bir enerji içerisindeymişsiniz. Biraz bu insanların ilişkiniz hakkında yorum yapmasına müsaade vermez iseniz gayet uyumlu bir çiftmişsiniz Sayın e, Yay burcu kadınları. Sizin e, bu uyumunuzdan belki de e, rahatsız olanlar ya da size layık görülmeyen bu adamla yaşamınızı engelleyen bir takım yorumcuların size e, set vurmasından dolayı kaynaklanan problemleri aşmanızı temenni ederim bu hafta itibariyle. Yeni bir aşk da olabilir bu, yeni bir ilişki de olabilir, yeni tanıyacağınız bir e, erkeğin size yardım etmesiyle ya da sizinle birlikte aynı alanda yaşam mücadelesi veren bir adamdan bahsediyor kartlar. Bu adamın gündemde olmasıyla ve sizin de aynı ortamda bulunmanızla birlikte yol alacağınız bir zaman dilimi sizi bekliyor Sayın Yay burcu kadınları. Sizin artık bu hayata karşı başlamak eylemlerinizden ziyade sorumluluklarınızın yerine getirilmesi hususunda ya da bu toparlanma sürecinin kariyer yaşantınızla ilgili ya da aşk hayatınızla ilgili toparlanma sürecinin başladığının haberini verdi kartlar Yay burcu kadınları için. Yay burcu kadınları bu toparlanma evresinde çok e, geniş yelpazeden olayları irdelem, irdeleyememişsiniz zannedersem. Yeteri kadar e, olaylarla ilgili bilgi sahibi demeyeyim de e, sizi farklı zihniyetle yoğrulabilecek bir düşünceye vardıracak insanların olmayışından kaynaklanan ve sizin at gözlüğüyle baktığınız olayların aslında daha farklı yönlerle çözülebileceği bir zaman aralığına giriyorsunuz. Ve siz bu seçenekleri değerlendirmek ya da bu seçenekleri değerlendirirken fikir alışverişinizin daha yoğun bir şekilde yaşanacağı Ekim'in ikinci haftası sizi bekliyor Sayın Yay burcu kadınları. Ve Yay burcu kadınları artık E, sorumluluk aldığınız ve sorumluluklarınızın yerine getirilmesi hususunda veya e, hayatınızda düz bir çizgiye vardırmak için belki de kariyer yaşantınızla ilgili bir noktayı bitirmek ve erkek arkadaşınızla hayatınızdaki adamın e, kolu kanadı altına girmek eylemleri içerisinde de bulunabileceğiniz bir zaman aralığı. Yani bu adam kim ise bu adama güveniniz ve bu adamla, bu adamla birlikte hareket edişinizden bahsediyor kartlar Yay burcu kadınları için. E, kesinlikle tartışma ortamlarına girmeyerek tamamen e, aşk hayatını yaşamak, duygularını yaşamak isteme eylemleri, duygularını yaşar iken duygularındaki o e, erkek arkadaşıyla yaşayacağı güzel dakikaları planlamak, organize etmek, e, hayata ve hayatın akışına daha e, empoze olmak için ona çeşitli sürprizler yapmak ya da karşı taraftan böyle sürprizler bekleyerek e, diyalog içerisinde olabileceğiniz bir zaman aralığı içerisindesiniz Sayın Yay burcu kadınları ve Yay burcu kadınlarının artık belirli bir sorumluluklarının ya da yapmak yaptığı işlerin ve eylemlerinin e, belirli bir kısmını belirli bir kısmı üzerinizden alınıyor. Belirli bir e, zorluk, hayat sınavındaki zorluklarınızın e, size zor gelen bazı olaylar, bazı eylemler, bazı etkinlikler, e, bazı insanlar hayatınızdan çıkarılıyor. Size kötü enerji veren, sizi yoran, sözüyle yoran, diliyle yoran, tarzıyla yoran, konuşmasıyla yoran, böyle yoran bir insan varsa hayatınızda, bu insanın da hayatınızdan çıkarılmasıyla ilgili sizin rahat düşüncenizle baş başa kalabileceğiniz ve yelpazenizin daha geniş boyutta düşünülmesi için insanları yönlendirmek ya da kendi hayatınızdaki alacağınız kararları e, idame ettirmek hususunda böyle kötü enerji veren, sizi yoran insanların e, azaldığın bir haftaya giriş yaptınız Sayın Yay burcu kadınları. Bu alanda da kendinizi, e, kendi hayatınızla ilgili önemli radikal kararlar alıyorsunuz. Bu radikal karar da büyük bir ihtimalle hayatınızdaki bulunan adamla birlikte nasıl yol alabiliriz, nasıl ilerleyebiliriz ve e, nasıl şekillendirebiliriz hayatımızı hususundaki alacağınız önemli kararlardan bahsediyor kartlar Yay burcu kadınları için. Yay e, burcu kadınları bu hafta da önemli bir e, durum da sizin e, kendi başınıza kaldığınız anda böyle yazmak, çizmek, e, karalamak ya da el becerilerinizin yatkın olduğu alanlarda, hobi alanı dediğimiz yerlerde, hobi alanlarında kendinizi böyle rahatlatmak, meditasyon dediğimiz o olaylarda kendinizi sıklıkla bulabileceğiniz zaman aralığı bu haftaymış. Bu hafta e, hobi alanınızın bir üstüne daha çıkmak eylemleri içerisinde olacakmışsınız. Yani bir resim çiziyorsunuz, o resmin çerçevelenmesi, çerçevenin de aynı zamanda boncuklarla süslenmesi, o boncukların renkli oluşu falan filan derken böyle şekillenip büyüklen, büyük bir duruma gelmesiyle ilgili ya da projenizin farklı alanlarda da değerlendirilmesi hususunda farklı alanlarda kendinizi, projenizi ya da yapmış olduğunuz kariyer yaşantınızdaki alandaki yerlerin daha farklı boyutlarda ki yönünde sizin hobi alanınızın da değerlendirilmesi hususunda böyle araya sıkıştıracağınız ince nüansların olduğu bir haftadan bahsediyor kartlar. Ay, belki de bu şey de olabilir. Hayatınızda bulunan adamın hobi alanıyla ilgili sizin kariyer yaşantınızla birleştirmenizden de bahsediyor kartlar. Yani siz bir işte çalışıyorsunuz. Erkek arkadaşınız, hayatınızdaki olan adam bir işte, bir farklı bir işte sektörde çalışıyor. İki sektörün bir araya gelmesinden bahsediyor kartlar. Bu şekilde yürümekten, birlikten bahsediyor Yay burcu kadınları için kartlar. Bu haftayı değerlendir, değerlendirmeniz gerekli. Çünkü eksi enerjiler, e, başlamak istememe, yorgunluk belirtileri ya da hayata küskünlük e, gibi enerji bu hafta Yay burcu kadının üzerinde olmayacakmış. Bu yüzden bu hafta biraz daha böyle enerjisi yüksek, pratik zekanın ve e, aktif düşüncenin yoğun olacağı bir zaman dilimine giriş yapmışsınız Sayın Yay burcu kadınları. Bilginiz olsun. Sayın Yay burcu kadınları. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi Yay burcu erkekleriyle devam edelim. Bakalım Yay burcu erkekleri Ekim ayının ikinci haftasında kariyer yaşantınız, aşk yaşantınız, akrabalar ve arkadaşlar ile olan diyaloglarınız, ailenizle, dostlarınızla olan irtibatlarınız nasıl gerçekleşecekmiş Yay burcu erkekleri için. Yay burcu erkekleri, sizin de tanınma, kendinizi ifade etme, paranıza para katalım, daha çok ilerleyelim, daha çok kazanalım zihniyetiyle birlikte harekete geçtiğiniz bir zaman dilimi sizi bekliyor. Ee, Yay burcu kadınları gibi değil sizin durumunuz. Yay burcu kadınları e, yanında bir destek, bir adam, e, bir bütünlük içerisindeyken Yay burcu erkekleri tam tersine kendi alanınızda ilerlemek, kendinizin e, bilgisiyle birlikte farklı şehirlerdeki insanlarla irtibata geçerek kariyer yaşantınızdaki potansiyeli büyütmek hususunda girişimlerde bulunacağınız yatırımlardan bahsediyor kartlar. E, ve evet, gerçekten bu seyahatlere gidiyorsunuz, bu yolculuklara çıkıyorsunuz. E, spiritüel anlamda da bir yolculuk da olabilir bu. Ama spiritüel değil, bu gerçek anlamda e, şehir dışında, yurt dışı bağlantıları gibi, şehir dışı bağlantıları gibi, kariyer yaşantınızı farklı bir şehre taşımak gibi bir enerjinin içindesiniz bu hafta Sayın Yay burcu erkekleri ve bu e, çalışmalar inanılmaz derecede bereketli ve potansiyeli yüksek enerji içerisindesiniz. Kazançlı işler içerisindesiniz. Bu kazançlı işlerin devamlılığını istiyor iseniz Sayın Yay burcu erkekleri, gelelim asıl konuya. Yay burcu erkekleri. Sonuç olarak, sonuç olarak değil, mesajımızın asıl sebebiyeti Yay burcu erkeklerine der ki, Sayın Yay burcu erkekleri, tamam bu işiniz var. Siz işinizde ilerliyorsunuz, güzel bağlantılar yapıyorsunuz. Sistem size böyle bir enerjiyi lütfetti. Siz bu yolda ilerliyorsunuz. Etrafınızı organize etmek, etrafınızı yönlendirmek, tanınmak, bilinmek, işinizde büyümek, kariyer yaşantınızda ilerlemek için bağlantılarınızı sıkı tutuyorsunuz. Ama bu sıkı tuttuğunuz anlarda lütfen lütfen böyle bazı zihinler var. Böyle arkadaş dost bildiğiniz insanlar var. Arkadaşım dostum diyorsunuz. Bütün derdinizi paylaşıyorsunuz. Sizin hayatınızı biliyor, siz onun hayatınızı biliyorsunuz falan filan derken o böyle arkadaşınız böyle için içini yer, kemirir böyle içindeki böyle ruh. Onun böyle ketum davranışları ee, sizi böyle bulunduğunuz bu yükselim enerjisi ne fark edenler, böyle şeytanın böyle musallat olduğu böyle o enerji bu hafta sizin o bildiğiniz dostunuz, arkadaşınız da buna uyanık olun, ayık olun Sayın Yay burcu erkekleri. Çünkü bu arkadaşlarınız sizin bu yükseliminizden ya da bu e, ilerleyişinizin biraz daha böyle e, geri planda kalmanızı sağlayacak durumlarda sizi böyle eğlence hayatına almak isterse, gece yatma saatlerinizin düzensizliğini bozmak isterse, yok efendim saha maçı var, arkadaşlarla toplantı var, ee, işte hep birlikte olalım, vakit geçirelim, maç izleyelim, şunu yapalım, bunu yapalım gibi böyle sizin tam böyle yoğunluk kazandığınız enerjilerde gelip de böyle sizin evinizde misafir olmak isterse kesinlikle ve kesinlikle kabul etmeyin. Bu hafta arkadaşlarınızla, dostlarınızla hiçbir yere çıkmayın. Bu bulunduğunuz alan, kariyer yaşantınız neyse bunun üzerine yoğunlaşın. Çünkü para kazanacaksınız. Çünkü bu seyahat, bu yolculuk size çok iyi gelecek. Diyorsanız ki erkek er, bir kadın arkadaşımla ya da erkek arkadaşımla bu seyahate gidelim. Burada bir iş görüşmem var. Benimle e, bu seyahatte e, yanımda olur musun? Bana eşlik eder misin? Refakatçi olur musun? Yanımda insan olsun dediğiniz olay var ise bu dostunuzu, arkadaşınızı bu hafta yanınıza almayın. Önemli, önemli. Bu seyahat sizin için çok önemli. Bu gideceğiniz yer, görüşme yapacağınız yer, şehir içindeki, pardon, şehir dışındaki yerlerle bağlantı kurduğunuz anda arkadaşlarınızın ya da dostlarınızın sizin yanınızda olmaması gerekiyormuş bu hafta Sayın Yay burcu erkekleri. Önemli bir mesaj buradan geldi. Çünkü çok güzel e, tohumları filizlenmiş ya da güzel e, iş bağlantıları kurulmuş. Kesinlikle ve kesinlikle ne kadın arkadaşınızı ne erkek arkadaşınızı, dost bildiğiniz kişileri kesinlikle ve kesinlikle yanınıza almamanız gerekiyor. Bu insanlar zaten <clears throat> daha önce e, gittiğiniz yerler olmuş. Yani bu insanlar, bu dostunuz, arkadaşlarınız zaten sizin bağlantılarınızı, gittiğiniz noktaları biliyor. Ve bağlantıları da büyük bir ihtimal bunlar kurmuş. Sizin bağlantınız olmuş ama onlarınkisi kabul olmamış. Ve kabul olmamasından dolayı sizin böyle bir e, bu insanları yanıma alsam mı almasam mı zihniyeti var. Şimdi ben bunu düz bir dakika, ben bunu düz yorumlayayım. Sizi almak isteyecekler, götürmek isteyecekler. Evet, e, sizin bu insanlarla gitmemeniz gerekiyor bu hafta. Dostunuz, arkadaşınız kimse bunlarla birlikte o sakın sakın seyahattir, oraya buraya sizi davet ederler. Evinize gelip böyle hadi siz de maç izleyelim, hadi siz de toplanalım. Belki de bir sınavınız var, bir e, önemli bir sınava gireceksiniz. Ve bu sınavda da yükseliş, başarı sağlayacaksınız. Ama bu insanlar geçmiş yaşantınızda, geçmiş zamanda sizin bu başarınızda zaten engel olmuş. Bir daha bu hatayı düşmemeniz için Ekim'in ikinci haftasında reenkarnasyon gibi düşünelim. Almamanız gerekiyormuş yanınıza. Zaten e, yapmamanız gerekli. Çünkü sizin e, birazcık böyle şehir dışı seyahatleri ya da e, farklı sektörel anlamdaki farklı yerlerle görüşmeniz doğrultusunda yeni bağlantılarınızın olabileceği yüksek frekanslı bir hafta sizi bekliyor Sayın Yay burcu erkekleri. Önemli duyurulur. Sayın Yay burcu erkekleri, bilginiz olsun. İyi haftalar diliyorum. Ekim ayının üçüncü haftasında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar diliyorum.